Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Güzelyurt Göleti'ndeki son durum bu şekilde. Pırıl pırıl bir hava var ama Poyraz biraz şiddetini yoğunlaştırdı birkaç gündür. Soğuk Güzelyurt. Bakın buradan manzara bu şekilde göletten. Bir dahaki döneme inşallah bunun kenarlarına parklar yapılacaklar, piknik alanları yapılacak inşallah. İdarecilerimiz buna söz veriyorlar ama hangi seçilir bilmiyoruz. Şu an iddialı 3 kişi var. Bizden şimdiden hayırlı olsun demek düşüyor. Kaybedenler de geçmiş olsun diyelim. Bakın arkadaşlar, şimdi göletimizdeki saatimi açacağım şu an. Seviyeyi göreceğiz. Kaç şey olduğunu. Bakın. Şu an açtığım 1382. Şimdi artık buradan Yüksek Lise tarafında sapak var. Sapağa saatimi götüreceğim. Kaç metre kaldığını milimetrik ölçeceğiz. Bunun şaşması sadece 1 metre. Hadi beraber gezerek gidelim bakalım Yüksek Kilise'ye doğru adım ata ata. Buralar kayalıklı olduğu için biraz ben ayağımı basacağım yere bakacağım. Ahenk bozulabilir, kusura bakmayın. İzlerken de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bu tarz videoların devamı için bana desteklerinizi bekliyorum. Sizlere daha güzel hizmet etmeye çalışıyorum. Buradan da bakın koyunlar otlanmaya gidiyorlar. Manzara çok güzel. Biraz daha yaklaşalım bakalım. Düşmeden. Ben telefona bakamıyorum ve ahenk bozulabilir. 1382 idi arkadaşlar. Zaten ekranda var. Manzarayı da kaçırmak istemiyorum. Bakın çok güzel. Maşallah diyelim. Yüksek Kilise de burada bu şekilde.
Şimdi göletin içinden sapağa doğru çıkıyorum. Mart'ın 24'ü falan şu an. Bir de bunu bir ay sonra Nisan'ın yağmurlarını alırsa inşallah tekrar şey yaparız. Burası da sapağın yeni yükselti yapılan noktası. Bakın, bu saati şimdi tam görsellik vereyim. Burası evet. Görünmüyor. Şöyle tutayım. Evet, görsellik verecek noktayı buldum artık tam net olarak sizlere. 1388 arkadaşlar. Bakın 88, 89 civarlarında seyrediyor. Yani anlayacaksınız. 2 oradan 89 ise 2'den çıktığımız zaman 7 metre falan dolmasına ihtiyaç var arkadaşlar. 7-8 metre tahmini dolmasına ihtiyaç var. Manzara bu şekilde. Sapağın üzerinde de şu an bir köpek gidiyor ama inşallah bana koşmaz. Bizim buranın köpekleri akıllı, seslenmez inşallah. Bakın, çoban köpeği bu şekilde arkadaşlar. Şeylerden, canavarlardan kurtarmak için. Gelin biraz da sapağın üzerinde gezi yaparak öbür tarafında ne var bakalım. Aynı zamanda bir yol canlanınca Ihlara'dan veya Ilısu'dan gelenler buradan kolayca güzellikle giriş yapabiliyor. Görsellik buradan daha güzelleşti. Aynı zamanda yaban ördeği mi bilmiyorum ama bakın burada şu an.
Küfür küfür Poyraz eşliğiyle sizlere video çekiyorum. Şu an masmavi gözüküyor buradan gölet. Arkadaşlar şimdi Kuşağankaya'dayım. Ben buranın videosunu çektim. Güzelyurt deyimiyle. Buralar öyle güzel ki öyle küçük göründüğüne bakmayın. Peri bacaları, Yüksek Lise'nin eteklerine doğru vadiler var. Sizlerin de geldiğiniz zaman böyle içerikli gezin. Öyle arabanın içinden bakıp kaçıp gitmeyin. Yüksek Lise'yi de detaylı çektim. Geçen sene bu vakitler tahminim. İzlemek isterseniz. Burada bir gizemli nokta var. Oranın gizemini çözmüş değilim. Hala merak ediyorum. Biraz daha ileriye doğru gidelim. Şu yaban ördeklerini yakından size zoomlayayım arkadaşlar. Oo, ne güzel koşuyor. Kaçırdım biraz. Vuri. Çok koştu az önce. <laughs> Gene koşar inşallah. Dur bakalım. Hadi kaç bir de seni çekeyim. Hadi kaç. Ürkmüyor arkadaşlar. Az önceki çok güzel koştu. Bakın. Bana bakıyor. <laughs> Onlarca var. Da öbür taraf güvenli olduğu için o tarafa geçmişler. Bakın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Güzelyurt Göleti'nde manzaralar bu şekilde. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. 7-8 metre dolması gerekiyor. Dua edelim. Cenab-ı Hak rahmetini bollaştırsın inşallah.